Yoktur. Şimdi, şimdi efendim ayet-i kerimemize dönelim. Yani ve ma umiru illa liya'budullah. Hiç başka bir şeyle emrolunmadılar. Sadece Allah'a ibadetle emrolundular. Yaptıkları o insanların dünya üzerinde veya yer altında veya göklerde, uzayda efendim yaptıkları bütün çalışmalar eğer ibadete dönük ise, Allah'a kulluğa dönük ise amenna. Ama değil ise beyhude, boşuna bir şeydir. Boşuna bir gayrettir. Nitekim çok ayetlerde Allah-u Teala buyuruyor. Ulaike habitat a'maluhum. Onların amelleri boşa gitti. Çalışmaları, buluşları, yapışları, her şeyleri boşa gitti. Yok demiyor. Var ama bizim nezdimizde kıymeti yok. Neden yok? Çünkü yapmış, buluş yapmış, keşifler yapmış, icatlar yapmış, insanlığa hizmet etmiş. Ama la ilahe illallah Muhammedur Resulullah dememişse şayet, Allah'ın nezdinde fela nuqimu lehum yevmel kıyameti vezna, kıyamet günü onlar için vezin koymayacağız diyor Allahu Teala. Onların yaptıklarını tartmayacağız bile diyor Cenab-ı Hak. Evet. Var bazı bazı gavur aşıkları e, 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 la ilahe illallah Muhammed Resulullah demeyen insanın insanı sahipleniyor da ya Allah'a ilah demiyor, Resulullah'a Resul demiyor. Müslümanım diyen insan Allah'a ve Resulullah'a sahiplenmiyor da ona La ilahe illallah deyip Allah'ın ilahlığını, Muhammed Resulullah deyip Muhammed'in risaletini kabul etmeyeni sahipleniyor. Efendim onun uçağına binin diyorlar bize. Bunlara şahit olduk. Efendim gavur diyorsunuz ama onun telefonunu kullanıyorsunuz. Ne oluyor Müslümanlar? Gavur tenkit edilince Müslüman niye rahatsız olur acaba? Neden? Hı? Bak sana ne söylüyorum. Senin Allah'ım Rabbim dediğin Allahu Teala'yı Rab, ilah, mabud olarak kabul etmiyor. La ilahe illallah demiyor. Senin canım peygamber, peygamberim dediğin Resulullah'a Resulullah demiyor, Muhammedun Resulullah demiyorsa ben bu insanı efendim şöyle buluşlar Türk yerin altında, üstünde, uzayda, ayda çalışmalar yapmışsa bile lanetliyorum ben bunu. Niye? La ilahe illallah Muhammed Resulullah demediği için. Peki la ilahe illallah Muhammed Resulullah demeyeni lanetlemem o dinsizi rahatsız eder de dindarı niye rahatsız eder acaba?
Burası düşünülmesi gereken. Niye rahatsız ettiğini biz biliyoruz. Hastalık var bu dindarda. Ne hastalığı var? Nifak. Nifak ne demektir? Yani gönlü gavurdan yana olmak demektir. Münafıklığın bir izahı da budur. Gavurdan bir türlü kopamıyor. Ben Müslümana toz kondurmuyorum. Allah'ın düşmanlarını lanetliyorum. İnna Allaha la'anel kafirin. Allah kafirleri lanetlemiştir. Kimdir kafir? Uçak yapmayan, telefon bulmayan, uzaya, aya gitmeyen değil. La ilahe illallah Muhammed Resulullah demeyen. La ilahe illallah Muhammed Resulullah demeyene kafir derler. Allah kafirleri lanetlemiştir. Onları lanetlemek benim boynumun borcudur ki Allah'ın safında, Allah'ın yolunda olmuş olayım. Allah'ın lanetlediğini eğer ben tebrik eder, takdir edersem Allah'la köprüleri attım demektir. Evet evet bizim yani itikat, tevhid, Allah-u Teala'nın safını tutmak, sırat-ı müstakim üzere olmak denince anlamamız gereken budur. Allah'ın düşmanlarına karşı Allah-u Teala gibi olmalıyız. Allah ne diyorsa bizim için de o olmalıdır. Allah-u Teala'nın kitabında bir ayetinde kafirleri yaptıkları işlerden dolayı takdir etmiş, tebrik etmiş değildir. Bir tane yok böyle bir ayet. Bütün ayetlerinde Allah onları lanetliyor. Buluş yapmadıklarından değil, iman etmediklerinden. İşte bak ne buyuruyor? وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا, kafirler, يَأْكُلُونَ, işte yetemetteûn, istifade ederler benim nimetlerimden. Mesela işte havamı alırlar, suyumu içerler, ekmeğimi yerler ki özetliyorum, bütün nimetleri sayamam. Ve yekulûne, yerler, yani yerler, yürürler, yatarlar, kalkarlar. Kema te'kül en'am, hayvanların yediği gibi, yani hayvanların yaşadığı gibi yaşarlar. Efendim hayvandan bir ettiniz. Beyler, hayvanla kafiri bir tutmuyorum. Kafir hayvandan daha aşağıdır, alçaktır, adidir. Ne biri? Kafir hayvan gibi olsa öpsün başına koysun. Evet. Aynen Kur'an'ın dilini söylüyorum. Kur'an-ı Kerim böyle buyuruyor. Nefret diliymiş. Ben nefret dili konuşmuyorum ki. Ben vahiy diliyle konuşuyorum. Pekala kafirler bize çok mu beğeniyor? Kafirlerin bize olan nefretini niye görmüyorsunuz? Görmüyor musun Türkiye'deki kafirleri, dinsizleri? Her gün bize hakaret ediyorlar, aşağılıyorlar. Onlar da yani bize karşı olan dil, onlar bize nefret dili kullanacak. E, e şey, senin sağ yanağına bir tokat vururlarsa sol yanağını çevir. Bu Hristiyanlıkta vardır, Müslümanlıkta yoktur.
Yoktur böyle bir şey. Yani kafir seni aşağılık edecek, kafir senin dinine, imanına hakaret edecek. Cemaat-i Müslümin, onların bize olan bu hakaretleri aslında cihat sebebidir. Kafirle cihad etme sebebidir. Ama şu anda ferd olarak bu imkana sahip değiliz. Yoksa ama ağzımızı da kimse fermuarlayamaz. O bana hakaret ediyor. Benim onu lanetlemem Kur'an'ın emridir. Allah'ın adetidir. Allah Teala kafirleri lanetliyor ve hayvanlar gibi yerler ve yaşarlar buyuruyor. Aynen sadakallahul azim. Allah azimuştan doğru söyledi. Biz de o görüşteyiz. Allah'ın laneti kafirlerin üzerine olsun. Ama bir mümine toz kondurmayız. Çamur içinde, batak içinde olsa, hani diyor ya bir tanesi Orta Doğu bataklığı. Orta Doğu'dan maksat İslam. Bataklık dediği İslam, İslam'ı bataklık olarak, İslam alemini, İslam ümmetini bataklık olarak gösteriyor. O dinsiz herif, o dinsiz herif, onun ağzından siz mesela e, Batı bataklığı dediğini duydunuz mu? Avrupa bataklığı dediğini duydunuz mu? Amerika bataklığı dediğini duydunuz mu? Duymazsınız. İsrail bataklığı dediğini duydunuz mu? Duymazsınız. Çin bataklığı dediğini duydunuz mu? Duymazsınız. Orta Doğu diyor, kelime oyunlarıyla aslında İslam'ı bataklık olarak gösteriyor. Ama maalesef ayakta uyuyup bu dinsiz herife uyan zavallı, şaşkın Müslümanlar da görüyoruz. Ne bataklığıymış? Bataklık Avrupa'da.